أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الف لام أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلْيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلْيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Bizi kainatın en şerefli varlığı olan insan olarak dünyaya getirdi. O şekilde bizi ihdas etti, icat etti, yarattı. Ve bize yine bizim cinsimizden peygamberler göndermek suretiyle hayatımızı ve mematımızı idam ettirdi. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki zor süreçlerden geçiyoruz. Yine birçok kıymetli abimizi, ablamızı, kardeşimizi Cenab-ı Hakk'a uğurladık. Nice büyük hocalarımızı Allahü Teala ve Tekaddes Hazretlerine ısmarladık. Cenab-ı Hak özellikle giden, vefat eden, daru bakaya göçen hoca efendilerin yerine yine aynı kalite ve kantide de hoca efendiler yetiştirmeyi bize nasip eylesin. Tabii ki bizler onların makamına, mekanına, varlık itibariyle kalite açısından ne kadar talip olabiliriz bilmiyorum ama gidenin yeri dolmuyor. Son vakitlerde yine Muhammed Ali Sabuni hoca efendiyi ahirete uğurladık. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Ben o hoca efendi ile alakalı ufak bir anekdot aktarmak isterim. O da şudur ki biliyorsunuz ki Suriye kökenli Halep yanılmıyorsam doğumlu bir alimdir. Osmanlı bakiyesi ulema tarafından yetiştirilmiş. Dünyanın birçok yerinde ilim tahsil etmiş, kıymetli insanlarla bulunmuş, buluşmuş büyük bir hoca efendi. O tabii ki kitap mütalası yaparken <laughs> "La yezealu ala ummeti taifetun" hadis-i şerifi vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi yolundan <laughs> sünnetini takip eden bir topluluktan bahseder. <laughs> bir topluluktan bahseder. Bu topluluk efendimizin getirmiş olduğu sünnet hayatını sadece fert olarak kendi şahıslarında değil bir topluluk, bir kavim olarak, bir ümmet olarak yaşama gayretinde olurlar. Bu hadis-i şerifi okuyunca demiş ki ya böyle dünyada bir topluluk kaldı mı? diyerek hadis-i şerifi tefekkür ederken kalbine bir ilhamla beraber aradığın İstanbul'dadır deniyor ve o mübarek bulunmuş olduğu beldeden Mekke'den Harem-i Şerif'ten kalkarak İstanbul'a İsa kalıyor, geliyor. Burada tabii çeşitli arayışlarda bulunuyor. Hatta Ebu Ebel Esari Hazretleri'nin olduğu bölgeye gittiği de söylenir. Sonrasında tabii arayış devam ediyor, bulamıyor, sormaya da devam ediyorlar. Aramakla bulunmaz, bulanlar arayanlardır. Fehvasınca İsmaila'yı işaret ediyorlar. Ve nihayetinde İsmaila Camisi'ne geliyor. Orada Efendi Hazretleri ile, karşılaşınca hatta böyle bir abdest e, alma esnasında karşılaştığı rivayeti de var. Bunları ben ilk kişilerden naklediyorum ki hoca efendi biz zaten talebelik hayatımızdan bilirdik. Çok ufak yaşta biz hafızlık yaparken İsmaila resmi Kur'an kursuna gelir. Orada talebelere Ramazan'da işte zekat sayı zamanlarda gelip onlara hediye sadaka dağıtırdı, ikram ederdi. Böyle de kıymetli bir insan fenazetlerinin o sünnet seni seniye eden halini, ruhunu Hani idâ ru'u zükirallah hadis-i şerifi var ya o Allah dostları görüldüğü vakit Cenab-ı Hakk'ın şahsı hatırlanır. Zatı ilahisi hatırlanır. Onu görünce da şeyhuna diyerek o günden itibaren Efendi Hazretlerine kaplanıyor, bağlanıyor. İleri gelen bağlılarından oluyor. Son süreçte ahirete vefat ettiğinde işte Mekke'den Medine işaretle geldiği söylendi. Ama bu kısmı maalesef eksik bırakıldı. Ben de bu kısmı tamamlamak adına burada sohbete giriş esnasında bunu belirtmiş olayım. Evet, Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Dediğimiz gibi dünya fanidir, ahiret bakidir. Mümin olan dünyaya değil, baki olan ahirete taliptir. O yüzden büyükler dünyada eser bırakmak yerine, dünyada kendilerine lazım olacak. Ahirete gittikleri vakit kendilerine buradan hala amel defteri, hani ömür defteri kapandı ama amel defteri açık oldu şekliyle kazanmaya devam etme gayretinde olurlar. Hızır Efendi'den şöyle bir şey nakledilir. O da Edirne Kapı şehitlikte yatıyor. Şehitlik deyince orası da artık bizim bir Cennetül Baki mezarlığımız gibi oldu. İsmaila e sokaklarında mesela gezersiniz. işte Ahmet, Mehmet abi, Hasan amca, Hüseyin amca, Fatma teyze, işte felence hoca hanım. Artık o çarşamba sokaklarında komşumuz olan, yarenlik eden, kardeşimiz olan, akrabamız olan insanların artık birçoğu maalesef Edirne Kapı'da. Yani Edirne Kapı sanki birinci İsmail'a, birinci çarşamba olduğu da burası artık sanki ikinci çarşamba gibi. Tabi onun da arkasında başka bir hikaye var. Malum Aleyhder Efendi Baba rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiya vefat edince normalde Fatih Camisi'nin haziresine gömülmesi gerekiyor. Fakat ihtilal dönemi asker müsaade etmediği için bakanlar kurulundan müsaade ve izin çıkmadığından onu Edirne Kapı'ya defnediyorlar. Kitaplarda geçtiği üzere meşayih kiram vefat ettiği vakit hayattayken nasıl etrafında teşekkül etmiş, halkalanmış müridanı varsa o aynı müridanlar da vefatından sonra da kabri etrafında teşekkül etsin isterler. Allah'ın kader tecellisi. Fatih Camisi'nde yatsaydı belki biz o Edirne Kapı'yı oluşturamazdık. Ama Efendi Baba'nın orada gömülmeyip Edirne Kapı'ya intikal edilmesi ve orada metfun olması neticesinde artık Nakşi Mezarlığı diyebiliriz Edirne Kapı Mezarlığı'na. İşte Hızır Efendi rahmetullahi aleyh de orada yatar. O hep şöyle dermiş. Ya Rabbi yani nimetini sanki üzerimde tamamladın. Yani Cenab-ı Hak bana o kadar nimetler verdi ki dünyalık hiçbir beklentim, isteğim, arzum kalmadı. Zira ben e, her şeyi yoktan var eden, Allah'a iman eden bir müminim. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Sonra peygamberlerin Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyim. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve yolunu sonraki nesillerde tatbik için oluşturulan mezheplerde en kıymetlisi kabul ettiğim İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebindenim. Allahu Teala'ya giden batın nispetinde Nakşi tarikatına mensubum ki diğer tarikatlar içerisinde bozulmamış. Belki tam orta yol hani hayır-ı umur evsatuha diyebileceğimiz sünnet-i seniyye tam ittiba eden tarikata mensubum. Ve bu tarikatta şeyhlik yapan kamil mükemmel bir şeyh olan Mahmut Efendi'yi hem müridim hem de onun damadıyım has oda arkadaşıyım derdi. Ve sadece şunu Cenab-ı Hak'tan talep ederdi dünyalık olarak. Ya Rabbi hani dünyada ben Allahu Teala'dan dünyalık hiçbir şey talep etmiyorum. Ancak tek istediğim iki metrekarelik Edirne Kapı şehitliğinde bir mezar bana ihsan etmesi. beni tekim Cenab-ı Hak vefat ettiğinde kabri yoktu. Ama biliyorsunuz dünyadan şehit olarak göçtü ki zaten Nisan Mayıs ayı 17 Mayıs'ta Şehadet yıl dönümü gelecek. Bir gecede kabrini oluşturdular ve nihayet ebedi istirahatgahı olan o kabristana metfun oldu. Cenab-ı Hak dünyada büyüklerle bizi buluşturduğu gibi ahirette de bizi onlarla kavuştursun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, tabii ki üç ayların ikincisi Recep Şaban. Şaban ayındayız. Şaban ayında sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birkaç gün sonra Allah nasip ederse ve bellivna Ramazan duası inşallah tecelli edecek. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'in hakkından istifade etmeyi hepimize ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif tabii ki çok kıymetli bir aydır. Cenab-ı Hak o ayda nice güzellikleri ümmete bol bol ikram etmiştir ki en kıymetli vakit malumdur ki son onda aranan Kadir Gecesidir. Kur'an-ı Kerim'in inzal buyurulduğu ta seher vaktine kadar meleklerin istiğfar ile Cenab-ı Hakk'ın günahları affettiği bir vakit. Cenab-ı Hak bu vakitleri ıskalamaktan bizleri muhafaza eylesin. An <laughs> Ebu Hureyre'te radıyallahu an Ebu Hureyre'den rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Utiyet ümmeti fi şehri <laughs> ramazane hamse hısalin lem tu'udda ümmetün kabla. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Efendimizin ümmetine birçok özellik vermiştir. Fakat Efendimizin dilinden şu Ramazan-ı Şerif'le alakalı da güzellikler ikram edilmiş. Bunlar diyor benden evvelki ümmetlere verilmemişti. Beş tane özellik sayıyor Efendimiz. Bu benim ümmetime yine kendisinden kaynaklı tabii ki. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın en kıymetli varlığı olduğu için ona tabi olan ümmet de ümmetler içerisinde en kıymetli ümmet oluyor. Küntüm hayra ümmetin diyor. Çünkü ümmetlerin en hayırlı olma ifadesini Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizzat ayetle ifade buyuruyor. Efendimiz buyuruyorlar ki la halufu femis saimi atba indallahi min rihil misk. Oruçlu insan tabii aç kalıyor. Cenab-ı Hak için yemekten içmekten kendisini alıkoyuyor. Ama oruç demek sadece diyet kabilinden, bir pehriz kabilinden ağızdan içeriye bile bir şey girmemesi meselesi değildir. İnsanın tüm cevarihiyle, kalbiyle, gözüyle, kulağıyla, eliyle, ayağıyla, niyetiyle, ikramıyla, fikriyle, her şeyiyle dışarıdan gelecek olan müdahaleye kendisini kapatması gerekir. Mesela dilin orucu gıybet etmemek, kalbin orucu buğz etmemek, kulağın orucu gıybet veyahut da haram işitmemek, gözün orucu günaha bakmamaktır. İşte midenin, ağzın orucu yemek içmekten kişinin kendisini alıkoymasıdır ki en hayırlı olan oruç budur. İşte aç kalan bir insanın ağzından tabii açlıktan kaynaklı bir koku oluşur malumdur. O koku pek de sevilmez insanlar tarafından dünyalık olarak ama Allahu Teala onu tanımlarken Efendimizin diliyle o miskten daha güzel kokardı, kokacak buyuruyor, daha temiz diyor. Bu başka ümmetlere verilmemişti. Daha ve tesavfiru lehumme melâkitu hatta yufridu hatta yuftiru ta ki iftar edinceye kadar oruçlarını bozuncaya kadar ki olan vakte kadar melekler Allah için aç kalan uzletti olan bu insanlara istiğfar ederler. Ya Rabbi onu affeyle. Felence kişinin felence zaman yaptığı günah vardı. Onu ondan bağışla derler. Üçüncü müjde ve tasaffede fihi meradatü şeyadîn felâ yaklusune fî illâ O gün diyor azılı şeytanlara Cenab-ı Hak zincir vurur, buka vurur ve şeytanlar insanları aldatmak için sokak, cadde, çarşı, pazar gezemezler. Ve Cenab-ı Hak daha evvelki zamanlarda gezdikleri bu özgürlükten şeytanı alıkoyar diyor. Bu da bir ümmet için bir ikramdır. Dolayısıyla aslında şuradan şu da anlam çıkabilir. Yani Ramazan-ı Şerif'e rağmen insanın kendi içinden kötülüğe bir meyil gelirse ve bunu durduramayacak kadar güçlü bir baskınlık eğer insanın ruhunda, kalbinde, bedeninde ortaya çıkarsa bilsin ki o şeytan değil tamamen kendi nefsinin kaviliğinden kaynaklanıyor. Yani aslında bir yerde biz Ramazan-ı bizim nefsimizin ne kadar güçlü olduğunu da görüyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak nefsi terbiye hususunda onu birçok belaya dücar etti. Nefis kabul etmedi. Onu açlıkla terbiye edince Ya Rabbi ente Rabbi sen benim Rabbimsin diyerek boyun eğdi. Ama ona rağmen eğer biz Ramazan'da kendimizi kontrol altına alamıyorsak bilin ki bu asla şeytanla alakalı bir şey değil. Bizim kendi içimizdeki nefsani ve şehvani gücün bizdeki baskınlığı ile alakalıdır. Tab ve yezeyunullahü kullayye cennetahu ve yekulha yüşki ibad salihun en tekfi anhum el unte bel azaa ve yasır ileyk ee, ve yezeyunullahü kullayye cennetahu Cenab hak eee her gün diyor oruç tutanlar için cennetini süsler hani la teşbih ve la temsil nasıl ki bir e, kızcağız gelinlik yaşına gelir de bir erkek ona talip olur evlenmek için o nikah merasiminde ve düğün merasiminde o hanımcağız süslenilir işte güzel kokular sürünü, güzel kıyafetler giyer. En güzel kıyafetiyle daha ilk çıkacağı erkekle buluşacak. tabii nikahı var. Nasıl ki orada süsleniyorsa, paklanıyorsa aynı şekilde diyor Cenab-ı Hak da cennetini kendi sahibi için o gün hazırlar diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sahabe Ya Resulallah ehiyye leyletül kadir öncesinde ve yagfir fi ahiri leyletin gecenin sonunda da diyor Cenab-ı Hak onları affeder. Deyince ya Resulullah o Kadir gecesi midir ki Gal la velakin el amil inma yuwaffa ajruhu iza qada hayır diyor. Olabilir de olmayabilir de. ama kişi Cenab-ı Hakk'a verdiği sözde sadık kalır da amelini hiç bozmadan ona münafi bir iş yapmadan e, sözünde amelinde sadakat gösterirse Cenab-ı Hak biiznillah onun günahlarını affeder. Başka bir hadis-i şerifte men Men min Ramazan ila Ramazan vel hac ila hacj, vel cuma ila cuma ve salatu ila sala kefaretu lima beynehum min kebair. Kişi büyük günahlardan kaçtığı sürece cumadan cumaya, bayramdan bayrama, namazdan namaza, Ramazan'dan Ramazan, hacdan hacca o arada yapılacak Cenab-ı Hakk'ın da hoşuna gitmeyecek, kulları üzecek, insanı Allah katında kıymetini düşürecek bütün günahlardan Cenab-ı Hak bu günler hürmetine affeder buyuruyor. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'i kendi rızasına uygun bir şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin. Ama ahir zamanın ahirindeyiz. Çok büyük fitnelerin olduğu bir zamandayız. Zamanın hızlı aktığı, ölümlerin topluca olduğu, çocukların ana babaya asi olduğu, birbiriyle evlenmiş, Allah adına söz vermiş insanların çok kolay sebeplerden birbirinden ayrıldığı, dünyacılığın çok fazla meyledildiği, insanların dünyaya aşık olup ahireti unuttukları bir demdeyiz. namazın kabul olmadığı, ya da kabul görmediği, işte insanlar tarafından hafife alındığı, ibadetin hiçe sayıldığı, ulemanın adam yerine konmadığı bir dönemdeyiz. Cenab-ı Hak bu ahir zamanı kendi rızasına uygun bir şekilde geçirmeye bizlere ihsan eylesin. Efendi Hazretleri derdi ki, İsmaila Camesi için, İsmaila Nuh'un gemisidir, binen kurtulur. Ehlullah, Allah-u Teala'nın can simitleri gibidir. Yani yeryüzüne saldığı, kim onlara tutunursa, ve la hani ayrılığa düşmeyin. Vatası mu bir <laughs> hablillah Allah'ın ipine sarılın sımsıkıca. Bu ayete kişi eğer ameliyle muafık mutabık kalırsa Allahu Teala da onu bağışlar. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim Elif la mim en yutraku en yekulu amanna ve hum la buyuruyor. E nas şöyle mi zannediyorlar? Düşündükleri vakit akıllarına böyle bir şey mi geliyor ki? En yutraku en yekulu amanna biz iman ettik ya Rabbi sana teslim olduk dendikleri vakit yani aa tamam biz artık iman ettik Allahu Teala bizimle uğraşmaz ki insanlarda böyle bir şey var. Madem ben Allah'ın kuluyum, madem ben Allah'a iman ettim, peygamberine inandım, namaz kılan bir insanın bu belalar bana niye geliyor diyor. Halbuki Cenab-ı Hak ve hum la yüftenun. Onlar imtihan olunmayacaklarını mı zannediyorlar? Zaten dünya imtihan yeridir. Dünya dünya mezraatul ahir ahiretin tarlasıdır. Dünyada asıl sıkıntılar ahirette bize güzellik olarak çıkacaktır. Dünya muvakkat bir yerdir. İnsanın başına gelecek olan hastalıklar, musibetler, belalar, maddi kayıplar, iflaslar, manevi kayıplar bunlar aslında dünyanın kalıcı olmadığı, ebedi olmadığı, ahiret yurdunun ebedi olduğunu Cenab-ı Hak tarafından bize hatırlatılmasıdır. <laughs> o yüzden büyükler der ki Cenab-ı Hak aslında kullarından bir şey kesmeyecek, kısmayacak, vermiş olduğu maldan bir şey kaybettirmeyecek ama insanların dünyaya meyli, dünyaya olan iştiyakı, aşkı ve muhabbeti o dereceye ulaşıyor ki Cenab-ı Hakk'ı unutuyorlar. Allah'ı unutmasınlar diye Cenab-ı Hak muvakkat, vakitli olarak, zamanlı olarak verdikleri malları zaman zaman onlardan alıyor. Mal sahibi, mülk sahibi, hani ilk sahibi mal da yalan, mülk de yalan var biraz sen oyalan der büyükler. Devamda Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَلَا قَدْ mi الَّذ۪ينَ Halbuki biz onlardan evvelkileri ne yaptık? Fitneledik yani imtihan ettik. فَلَا عَلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ sadaku, وَلَا عَلَمَنَّ الْكَازِمِنْ Nitekim Cenab-ı Hak bunlardan hangisi sözünde sadık, hangisi sözünde sadık değil. Bunları da biliyor ve ortaya da çıkarıyor. Cenab-ı Hak sözünde sadık olan Elestü Rabbiküm kalü bela ve ayet-i kerimesine e, mutabık bir hayatı ve yaşamı dünyada yaşayarak dünyadan ahirete göçenlerden eylesin. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir hadis-i şerif var. Gâle Nebiyyü aleyhissalatu vesselam Seyyeti zamanu ala ümmeti Ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelecek ki buyuruyor. bu khamsen ve yensevne khamsen Beş şeyi sevdiklerinden buna karşılık beş şeyi insanlar unutacak. Yuhibbuna dünya ve yensevne Dünyayı diyor sevecekler, dünyaya meyledecekler. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki şey diyor sizi kör etti. İki şey diyor sizin aklınızı başınızdan aldı. böyle iş ve hübbül cehil buyuruyor. Bir aşk yani yaşam tutkusu, iki cehalet tutkusu. Bugün insanlar görüyorsunuz maalesef bir takım yönlendirmelerle işte pozitif yaşam kalitesi, işte iyi düşünmek, işte evrene güzel enerji salmak gibi böyle tamamen kapital ve materyal bir anlayış üzerinden hep dünyanın imar edilmesi, dünyanın mükemmeliyeti üzerine bir hayat inşası var. Halbuki hayır. Böyle bir şey zaten garantisi yok. İnsan zaman gelecek aç kalacak. Zaman gelecek güçlü olduğu zaman kuvveti gidecek. Zaman gelecek işte çok sağlam olan vücut yapısı körelecek. Gözler zayıflayacak. El ayak tutmaz hale gelecek. İla erzelil umur diyor Cenab-ı Hak. Ömrün en rezil vakti olan yaşlılık. Dolayısıyla dünyada verilen her şey emanettir. Cenab-ı Hak emanete ihanet etmekten muhafaza eylesin. Dünyaya meylederler. Dünyayı severler. Ve yensevnel ukba. Ahireti unuturlar diyor. Halbuki Efendimiz Hazretleri der ki biz dünyalı değiliz biz ahiretliyiz buyururdu. Yani dünya ke garib ev abiri sebilil mu'udde nefseke min ehlil kubur buyurur Efendimiz. Dünya böyle bir yolcunun yolculuk esnasında yorulup da bir ağacın altında oturarak yarım saat bir saat istirahat ederek dinlendiği yer kadar bir zamana aittir. Bir perdedir, bir tiyatrodur. La bir ve temsil. O tiyatro açılır. insanlar oyunlarını sergilerler. Kendi maharetlerini ortaya koyarlar. Ve bütün seyirciler yani dünyadaki bütün mahlukat da ona şahittir. Gök şahittir, yer şahittir. Oturduğumuz ev şahit oluyor. Bastığımız yer şahit oluyor. Elimiz, ayağımız, kulağımız, gözümüz yaptığımızın lehine veyahut da aleyhine bize şahitlik ediyor kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak e, hakikaten e, şahitliği geçerli olan işleri nasip eylesin. Ve hübbüne dûre ve kubur. Dünyadaki kendilerine geçici olarak muvakkat verilen e, evleri, barkları, araçları, arabaları diyor süslerler. Onlara muhabbet beslerler. Ancak e, kabirleri unuturlar diyor. Halbuki Asıl mesele kabiri tenvir etmektir, kabiri nurlandırmaktır. Çünkü dünyadan e, ahirete geçiş, berzah dediğimiz güzergah kabirde başlar. Kabir bir la teşbih ve la temsil, hani devasa, ucu bucağı olmayacak bir mekana açılan küçük bir pencere gibidir. Biz o kabire, o deriye sokuluyoruz, ondan sonra ebedi hayata doğru bir gidiş başlıyor. Dolayısıyla başlangıcımız iyi olmalı ki, akibetimiz hayır olsun. ve المال وينسون الحساب, malı çok severler diyor, hesabı unuturlar. mal sevgisi hakikaten zor. Yani bunu şimdi ben buradan böyle ifadelendiriyorum. Ama bu benim için de geçerlidir. en zor şeydir. Bir de hani tecrübeme dayanarak söyleyeyim. İnsanın yaşı ilerledikçe şöyle düşünüyor. Ya hani gençler hep şöyle derler ya yaşı ileride olanlar artık dünyaya mail etmez. Artık onlar göreceklerini hayır öyle değil kardeşlerim. Bir insan neyle ne kadar iletişim sağlarsa, bir şeye ne kadar dokunur, bir şeye ne kadar bakar, bir şeye ne kadar yer içerse o şeye olan ilgi ve alakası da o kadar artar. Dolayısıyla aslında gençler hızlı hayat yaşıyor ama yaşlılar gençlerden daha çok dünyaya meylederler. Hiç ölmek istemezler. Hasta olmak istemezler. Hep bu korku içerisinde olurlar. Gençler ise o gençliğin delikanlığını verdiği şeyle hızlı yaşama talip olur. İhtiyar adam tecrübelidir ama dünyaya da son derece bağlılık gösterir. Cenab-ı Hak bağlanmadan bu prangaları çözerek tam bir hürriyetle dünyada yaşayarak ahirete gidenlerden eylesin. Ve yuhibbûnel <Sessizlik> ve hur Dünyalık kendilerine verilen eşler, çocuklar, hanımlar neyse artık hizmetçiler, askerler, adamlar, e, hizmetinde bulunan her kim varsa onlara meyli olur. Ahirette kendisine ikram edilecek olan o nimetleri unutur diyor. Halbuki ne Firavunlar ne Karunlar e, ne Hazreti Süleymanlar ne Kanuni Sultan Süleymanlar dünyada ebedi kalmadı. Levkane dünya halide Muhammed Mustafa Efendimiz Sallallahu Sellem muhalleda diye bir söz vardır. Zaten dünya ebedi kalacak olsaydı diyorlar Muhammed Mustafa dünyada ebedi kalırdı ki o ki toprağın altına girdi. Bizler kimiz? Hepimiz dünyadan göçeceğiz ve yuhibbûnen nefse ve yensevne Allah. Onlar diyor nefislerini severler, Allah'ı unuturlar. Burası zaten çok derin gider. Olur da ileriki zamanlarda yine sohbetimiz olursa nefsi sevmek, Allah'ı unutmak nedir? Bunun üzerinden inşallah bir bahis açar, konuşuruz. Hüm minni bura'un ve ene minhum Onlar diyor benden uzak olsunlar. Zira ben de onlardan uzağım buyuruyor. Allahu Teala böyle vartalara düşmekten, dünyacı olmaktan Dünyaya meylederek ahireti unutmaktan muhafaza eylesin. Bu aşkı ve muhabbeti hepimize ihsan eylesin. Sahabe-i kiramda biz bu güzelliği görüyoruz. Onlar yaşadıkları standart hayatın üzerinde bir nimet geldiği vakit korkuya kapılırlardı. Hazreti Ömer Efendimiz'den bir örnek vereyim inşallah bitiriyorum. Bir gün e, İran e, savaşları devam ediyor, Hazreti Ömer dönemi fetihler dönemidir. İslam e, Devleti'nin tam müesseseleştiği, ihdas edildiği bir süreçtir. Kanun nizamın, askeri nizam, devlet otoritesi, işte gelir vergiler vesaire, toprak paylaşımı, hepsi Hazreti Ömer döneminde olmuştur. Hazreti Ömer diyor ki, Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi, Efendimiz'den kalan o yadigar mescit, devlet başkanlığının idare edildiği mekanizmaydı. Zaten İslam toplumunun ana merkezinde mescit, cami olur. Cami demek, her şeyin kendisine cem olduğu, toplandığı yer demektir. Sadece namaz için toplanmak değil, şehrin bütün ruhu da orada toplanır. Eski İslam şehirlerinde biz bunu görüyoruz. Bugün batı veyahut da dinsiz e, literatürde, şehirleşmede ön planda işte şehrin ortasında bir tiyatro e, konur, bir balo e, işte salonu konur, bir konferans e, konser salonları, e, işte spor salonları inşa edilir. Bunlar tamamen dünyevileşmenin tezahürüdür. Ama camiler, mescitler ve kabirler ki Osmanlı'da özellikle mesela kabirleri de şehrin ya kapılarına ya da içlerine, mahalle aralarına, cami köşelerine yaparlardı ki insanlar sürekli mezarlıkla böyle göz göze gelsinler, ölümü hatırlasınlar ve mezarlıkları da böyle çok bakımlı da yapmazlardı. İşte bakın terki dünya, dünyayı terk ve dünyanın da kendisini terk ettiği bir görüntü. Yani mezar taşı yamulmuş, <laughs> toprak kaymış, <laughs> böyle bir bakımsızlık var bu kasıtlı yapılırdı. Çünkü işte nihayet akibet budur densin diye. <laughs> Hazreti Ömer Efendimiz işte mescitte İran'dan böyle <laughs> keseler dolusu ve böyle büyük kazanlar içerisinde içi altın, gümüş, sikke, işte değerli taşlarla dolu hazineler böyle getirip mescidin ortasına böyle boşaltılmış. Hazreti Ömer Efendimiz bu hadiseyi görünce ağlamaya başlıyor. Böyle sarsılıyor. Bunu gören sahabelerden biri ki Ebu Hureyre olma ihtimali var. Ya Ömer bugün üzülme günü değil, bugün sevinç günüdür. Niye ağlıyorsun? Diyor. Bakın İslam ümmeti peygamber mucizesi ortaya çıktı. Dünyanın her yerine artık İslam galip geliyor. Hazreti Ömer Efendimiz buyurdu ki, ben İslam'ın fethettiği topraklar değil, o topraklardan bize gelen dünya malına karşılık korkudan dolayı ağlıyorum. Zira biz fakirlikle, açlıkla, yoklukla imtihan olunduk. Kazandık ama korkarım ki e, malla, mülkle, varlıkla imtihan olduk kaybedeceğiz. Çünkü malın olduğu yerde diyor ihtiras olur, paranın olduğu yerde hırs olur, hırsın olduğu yerde kıskançlık, haset olur, hasetin olduğu yerde de düşmanlık başlar diyor. İşte bugün Müslümanların özelde ticarette olsun, genelde olsun ve İslam devletleri arasındaki bu anlaşmazlık hep bundan kaynaklı. Batıdan böyle e, sürekli. Bize böyle ufak şeyler göstermek suretiyle sensin baş, sensin adam, sensin lider. İslam dünyasında böyle bir kaos oluşuyor. Ve nihayetinde parçalanmış bir İslam ümmetini yutmak, onları ortadan kaldırmak çok daha kolay hale geliyor. Cenab-ı Hak kendine münyanun marsuz, onlar iç geçmiş binaların tuğlaları gibidir. Ayet-i kerimesine mutabık bir mümin topluluğu olmayı bizlere ihsan eylesin. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerife bizleri salimen kavuştursun. Oruçlarımızı şimdiden kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif'te alınması gereken e, ahirete talip edecek ne varsa bütün böyle ibadet parsalarını, sevapları toplayarak Firdevs Cenneti'ne Cenab-ı Hakk'ın cemaline kavuşmayı ihsan eylesin. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin hayırların fethi şerlerin defi için cümle geçmişlerimiz ruhu için hastaların şifası, borçlarının edası dertlerin devası Allah rızası için El Fatiha.